Merhabalar arkadaşlar, ben Semi Kırdan. Sizlere tam mevsiminde yoğun istek üzerine somon balığından pastırma yapacağım. Hadi başlayalım. Somon balığını sırt kısmından girerek kafasından kuyruğuna doğru bıçak kemiğe değecek bir şekilde ete girmeden fileto haline getirelim. Filetonun üzerindeki yüzgeçleri alıyorum. Kenarında olan bütün kılçıkları, kaburga kemiğini temizliyorum. Ve en sonunda filetonun ortasında kalan gizli kılçıkları tek tek pense yardımıyla çekelim. Derisini sıyırıyorum. Daha sonrasında kuyruk kısmından ufak bir delik açıp somon pastırmasında asmak için kullanacağım ipi kuyruğuna bağlıyorum. Bir küvetin içerisine 2 kilogram tuz, 1,5 kilo şekeri ekleyip dereotunun sap kısımlarını ve bir tane limonu kabuklu bir şekilde doğrayıp tuzun içerisine atıyorum. Güzelce karıştırıp somon balığını her tarafı kapanacak bir şekilde tuzun içerisine gömüyorum. Tuzla pişmesi için bir hafta buzdolabında bekletiyorum. Bir hafta sonra somon balığı iyice suyunu salmış olacaktır tuzun içerisine. Bir saat buzlu suyun içerisinde tuzunu bırakması için bekletiyorum. Aynı sistemi bir kez daha uyguluyorum. Tuzunu iyice salmış olacaktır. Temiz bir bezin içerisine güzelce her tarafını sarıp 10 dakika bekletiyorum kuruması için. Somon pastırmasında ortalama 350 gram çemen kullanacağım. Çemenin yarısını üst kısmını yayıp Streçimi üzerine çekiyorum. Elimi hafiften ılık suyla ıslatarak eşit bir şekilde her tarafına yayıyorum. Balığımıza bir takla atlatıp diğer kalan çemeni de hafiften yine elimizi ılık suyla ıslatarak eşit bir şekilde her tarafına fazla kalın ve ince olmadan yayıyorum. Somon pastırmamızın son aşamasına geldik. Kuruması için bir hafta asılı bir şekilde bekletiyorum. Evet, pastırmamız hazır. Şimdi kesme işlemine geçiyorum. Of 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 of. Ben fazla ince kesmek istemedim. Biraz kalın olsun, etli olsun istedim. Sizlere şimdiden afiyet olsun.
Hadi bana müsaade.
Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz.